20 tane ayet-i kerime okudu o Vahabi adam. O da meslek lisesi öğretmen ha. Öğretmenlik yapıyor bir taraftan. Hem imamlar arkasında namaz kılmaz. Niye? Devlet de maaş alıyor. Kendisi çalışıyor orada. O niçin geldi? Onun işi var. O zaruret. Orada gençlerin beynini şey yapması lazım. Hipnotize yapacak beynini onu. Zihniyetini onlar kusacak onlara. Onun derdi onun için cihada çıkmış gitmiş oraya. Sonra dedi ki anlattığınız anlattınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem metoduna şu anda bunlar uyuyor mu hocam dedi. Anlatıyor kendisi. Allah Resulü'nün metodu değil mi? Hiç şu anda bunlar yaşantısı uyuyor mu? Uymuyor. Onun için biz böyle zihniyeti kabul edemeyiz diyor adam. Vahabi olanlar. Sonra bitti mi dedi görüşünüz bitti. Ben size sadece şunu söyleyeyim dedi. Ayet-i kerimeleri don lastiği gibi kendi mevzudan çekmişsiniz de oralara ben girmeyeceğim dedi. Sadece bir misal yetti onu arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk hicreti nereye emir buyurdu? He? Habeşistan'a değil mi? Niye korkuyorsunuz söylesenize. Habeşistan değil mi? Etiyopya şimdiki ismi yani. Oraya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir buyurdu ilk hicreti. Oradaki onları sığınmak için sığınma talebini kabul eden şahıs kimdi? Necaşi. Bu adam Müslüman mıydı? Değildi, Hristiyandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye Hristiyana sığındırdı 83 tane sahabe-i kiramı? Neden? Metoda ters değil mi? Onun anlattığı metoda. Allah yardım etmez miydi ya? Mevla ve alâ külli şeyin yardım eder. Mevla'dan direkt isteseydi. Diyorlar ya, işte sen kabrin başına gidince ya Rabbi sen dostun hürmetine yardım et. Allah'tan iste, Allah'tan iste diyor. Ama baş sıkıştı mı avukata gidiyorlar yalnız. Madem Allah'tan isteyelim Celle Celaluhu tabii ki. Mevla'ya niyet edip de ya Rabbi dostun hürmetine ya nasip et diyorsun. Değil mi? Ama sıkıştın doktora niye gidiyorsun o zaman madem? Gitme doktora. Allah Şafi ismi şerif var. Şifa verir Mevla. Halbuki Allah-u Teala vebtegu ileyl vesile. Kullarım bana vesileyle gelin. Vesile doktordur işte orada. İşini görecek, aracı kimseye yardımcı olacak kimse olur. Sıkıştı mı ev alıyorsun, emlakçıya gidiyorsun. Niye gerek var o zaman madem? Ne işin var senin orada? Bak yardım talep ediyorsun değil mi? Masanın ucunu tut. Öbür taraftan yardım et. Ya sen Allah yardım eder ya. Sen kaldır al götür tek başına. Niye yardım bekliyorsun? Bir insan da ahiret yolculuğundan çıktığında ya şu sohbet bir hoca olmasa başınızda şimdi herkes İslam'ı ben Müslümanım diyor. Birileri anlatmasa nerede öğreneceksin bu İslam'ı sen? Birileri ayağına gelmesi kim nerede anlatacak sana bunu? Vesiledir bunlar hepsi. Toparlanmaya, tövbe etmeye, eksikleri, kusurları tamamlamaya bir vesiledir bunlar hepsi. Yani ilk hicreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sığındırdı. 83 tane sahabe-i kiram. Kızı Rukiye validemize vardı. Cafer Tayyar radıyallahu anh Efendimizin komutanlığındaydı. Emirliğinde. Oraya gitti. Efendimiz o zaman metodun tersine iş yaptı o zaman madem. Eğer böyleyse Hristiyana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiyse senin kafana göre, senin zihniyetine, sapık zihniyetine göre Resulullah da müşrik şimdi yani sallallahu aleyhi ve sellem.
Görüyor musun? Bu zihniyet her yeri sağladı şimdi. Akıllı olanlara dokunamıyorlar. Ama gençler körpe. Ne gençler gidiyor şu anda biliyor musunuz? Ne gençler gidiyor. Pimi çok çekilmiş el bombası bir yarımın kullanacaklar vatana milleti bunları. Şu anda çocuk babasına anasına müşriksiniz siz diyor ya. Bana kaç defa telefon geldi günde ya. Siz müşriksiniz diyor. Siz kafirsiniz diyor. Biz vakti saati geldi mi nasıl Hazreti Ebubekir Efendimiz işte babasını öldürmek için aradı. Ebu Kuhafe'yi aradı. Sonra iman nasip oldu. Öldüremedi tabii. Sonra iman nasip oldu. Ben dedi savaş çıksa diyor anasına babasına savaş çıksa ilk öldürecek olduğum sizsiniz. Siz müşriksiniz diyor. Görüyor musun belayı sen şimdi? Böyle medrese açılmazsa çocuklarını Allah yolunda Kur'an yolunda vermezsen ya İmam Hatip'ten ya ilahiyattan ya da sağdan soldan Vahabi olur çıkar karşına. Sahip çıkılmazsa bir dernek açar karşına, karşı tarafa. Bütün milleti zihniyetini allak bullak eder. Ediyorlardı arkadaşlar.